Evet, bugün sizlerle Corsair Vengeance 3600 MHz 32 GB, yani 2x16 GB dual dedikleri RAM'in kutu açılışını göstereceğim. DDR4 RAM arkadaşlar. Dual RAM'ler böyle bir kutu içerisinde iki tane olarak satılıyor. Ayrı ayrı yani çift sipariş verip de, yani tek 32 GB sipariş verip de ayrı ayrı 16 GB RAM gönderirlerse onlar dual değildir, single'dır. Dualler birbiriyle uyumsuzluk yaşamakta en düşük ihtimali olan RAM çeşididir. Şuradan kutumuzu açalım. Ha, iki tane ayrı RAM uyumsuz çalışır mı? Hayır. Tabii ki uyumlu çalışabilir. Ama çalışmama ihtimali de var. En garantisi böyle bu şekilde dual RAM almak. Evet, bu Corsair'ın arkadaşlar LPX dedikleri, yani low profile bilmem ne. Bunu üretmesinin sebebi şey, bazı işlemcilerin fanları büyük oluyor. RAM slotlarına taşıyor. O taşmada bir sıkıntı yaşamamak için bu şekilde üretmişler. Ben kalitesini çok beğendim. Bunlar soğutucu olarak geçiyor zaten. RGB değil. RGB'li modelleriyle arasında 400 lira fark var ama teknik olarak arasında hiçbir fark yok. Sadece ışıl ışıl parlıyor yani. Evet, RAM'lerimizin slotları 1, 2, 1, 2 şeklindedir. Renkleri de farklıdır yeni anakartlarda. Artık bir tarafını sabit, öbür tarafını mandallı yapıyorlar. Bu RAM'lerin çentiklerinin doğru yere geldiğine emin olduktan sonra yerleştirin. Burada bakıyoruz. Tam buraya denk geliyor. Yani şu şekilde. Ona göre RAM'imizi yerleştiriyoruz. Oturduktan sonra çıt sesini duymanız gerekiyor. Arkadaşlar her iki taraftan da çıt sesini duymanız gerekiyor. Ondan sonra RAM'ler oturmuştur. Evet, bilgisayarımıza RAM'leri taktıktan sonra BIOS ekranına giriyoruz. BIOS ekranında zaten burada RAM'lerin default statüsü olarak belirtiliyor. Bu 2100 MHz'de gösteriyor burada. Temel bilgisi bu. Fakat biz buradan DOCP'den profil 1'i seçtikten sonra Advanced moda geçiyoruz. Şuradan Advanced moda geçiyoruz. Advanced modda da AI Tweaker'a basıyoruz. AI Tweaker'dan memory, yani hafıza frekansını RAM'inizin frekansı hangisi ise ona getiriyorsunuz. 3600 MHz. 3600 MHz'e getirdikten sonra F10 yapıp kaydedip çıkıyorsunuz. Tekrar giriyoruz BIOS'a.
BIOS'a girdikten sonra da burada Information'da memory'nin 3600 MHz olduğunu görüyoruz. 32 GB. Bu şekilde RAM'lerimizi ayarlamış olduk. Evet, bilgisayarımız açıldıktan sonra da buraya sağ tıklayıp görev yöneticisini açıyoruz. Görev yöneticisinde bellek kısmına geldiğimizde zaten bellek bilgileri yer alıyor. 32 GB 3600 MHz'de olduğunu gayet görüyoruz. 16 16 zaten iki hız yuvası olduğunu gösteriyor burada. İşlemimiz bu kadar basit.